Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili arkadaşlar, Sermaye Piyasası Kurulu bülteni biraz önce yayınlandı ve yeni halka arz çıkmadı. Bu bültende de Borsa İstanbul'un yukarıya doğru ivme kazandığı bir günde zamanlarda da olsa halka arz çıkmadı. Sevgili arkadaşlar, şimdi sizlere bedelsiz ve bedelsiz sermaye arttırımları ile ilgili bilgilendirmede bulunacağım. Toplam altı şirketin bedel sermaye arttırımı onaylandı S P K tarafından. Evet, Ostim Endüstriyel Yatırımlar ve İşletme Anonim Şirketi'nin yüz elli yedi milyon dört yüz on yedi bin on beşlik sermayesi dört yüz otuz iki milyon beş yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen beş iç kaynaklardan bedelsiz arttırılarak beş yüz doksan milyona çıkıyor. Ve Nasmet Özel Sağlık Hizmetleri'nin yüz yirmi beş milyonluk sermayesi yüzde üç yüz oranında arttırılarak beş yüz milyona çıkıyor. R T Laboratuvarları Biyolojik Ürünler İlaç ve Makine Sanayi Anonim Şirketi'nin sermayesi yüzde dört yüz oranında arttırılarak yüz milyondan beş yüz milyona çıkıyor. Ray Yatırım Holding Anonim Şirketi'nin altmış üç milyonluk sermayesi arkadaşlar yüzde dört yüz herhalde o da iki yüz yetmiş milyon arttırılarak altı yüz otuz, üç yüz otuz üç milyona çıkıyor. Ve B M S Çelik Hasır Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin otuz altı milyon seksen beş binlik sermayesi altmış üç milyon dokuz yüz on beş bin arttırılarak yüz milyona çıkıyor. Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin sermayesi de yüz otuz dört milyon iki yüz on dokuz bin dört yüz altmış iki milyondan üç yüz otuz beş milyon beş yüz kırk sekiz bin altı yüz elli beş arttırılarak dört yüz altmış dokuz milyon yedi yüz altmış sekiz bin yüz on sekize çıkıyor. Evet, büyük oranlarda yine ve önemli miktarda bedel sermaye arttırımı S P K tarafından onaylanmış gözüküyor. Ee, daha S P K'nın masasında birçok bedelli ya da bedelsiz duruyor arkadaşlar. Ama son zamanlarda gördüğünüz gibi bu onaylarda bir hızlanma olduğunu görebiliyoruz. Bu bir şirketlerin bedelsiz dağıtımlarıyla ilgili bilgilendirmeleri kanalımıza rahatlıkla bulabilirsiniz. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve yorumlarınızla, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.